Evet arkadaşlar merhaba, iyi hafta sonlarınız olsun. Öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlatalım, hatırlayalım arkadaşlar. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Kesinlikle hiçbir hisseyi al, sat, tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet arkadaşlar merhaba. En güzel günler, en güzel haftalar sizlerin olsun arkadaşlar. Şimdi geçenki çekmiş olduğumuz videomuzun altına çok fazla aşırı yorumlar geldi ve o yorumlar hakkında sadece 2 dakikanızı alacağım. Ondan sonra videomuza geçeceğim. Şimdi arkadaşlar çekmiş olduğumuz videoda özellikle volatilitenin çok oynak olduğu, çok olduğu bir dönemde sizleri uyarmak, çok dikkatli olmanız konusunda sizlere tedbirli olmanız konusunda tabii ki uyarılarımızı yaptık. Fakat biz bu uyarıyı yaptık. Çarşamba günü akşam yaptık. Perşembe günü endeks artı bir 3 gibi açıp eksi 4.80 geriye geldi. Neredeyse eksi 5'ten devre kesti. Kesmek üzereydiken ne oldu ne bitti anlaşılır gibi değil ve tekrardan bir yukarıya dönüş olarak endeksimiz artı 1,5 kapatmıştı Perşembe günü. Biz sabah açılışta diyelim ben zaten hisselerimi %80 nakitteydim. %20'sini daha satıp %100'de nakite geçtiğimi sizlere bildirdim. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Buna dedim asla karışmam. Çünkü ben hiçbir hisseyi al sat tut demiyorum. Sadece kendi fikirleriniz doğrultusunda piyasayı ve gündemi koklayarak sizlere bilgi verip sizleri borsada özellikle borsaya yeni gelen küçük yatırımcı kardeşlerimi korumak için, onların zarar etmemesi için uğraşıyorum. Bunu bir kere başta bilmeniz lazım. Sanki bazı yani yaklaşık 250-300 yorumdan yani 250 tanesi olumlu fakat 40-50 tanesinde bir olumsuz hareket. Neden? Çünkü cuma günü endeks artı 5 kapattı. Çok araştırdık, çok okuduk dedik, çok araştırdım ve endeksin ben bir geri çekilme olacağını ara ara o videomu dikkatli izleyen kardeşlerim de bileceklerdir ki <clears throat> endekste artı 3-4 de artış olabilir. Bunlara aldanmayın, dikkatli olun diye de sizleri uyardım. Ve bu artı 3-4 artışların da eğer elinizde nakit varsa kademeli olaraktan nakite geçme fırsatı olduğunu söylemiştim. Sözlerimin her zaman arkasındayım. Şimdi arkadaşlar biri yani bu kendim için söylemiyorum. Birçok yorumcu var, birçok analist var, birçok hoca ve üstad var. Çeşitli yorumlar yapıyorlar, analiz yapıyorlar, hisseleri tavsiye ediyorlar, beğeniyorlar, beğenmiyorlar falan.
Şimdi hisse giderken gayet güzel. Gayet hoş. Gayet güzel. Ama yönü biraz aşağı geldiği zaman bu defa o kişinin videosunun veya o kişinin telefon numarasının veya o kişinin irtibat halindeki olduğu yerler işte sosyal medyada hemen altına hakaretler anlaşılır gibi değil. Bir hisseyi alırken giderken yukarı iyi ama aşağı dönerken kötü. Alırken arkadaşlar hiçbir sorumluluk sizde yok mu? Yani hisseniz düşüyorsa sadece, yani piyasa düşüyorsa sadece sizin hisseniz düşmüyor. Yükselirken sadece sizin hisseniz yükselmiyor. Hepsi yükseliyor, hepsi düşüyor. Özellikle bu son 2-3 günde bunu yaşadık. Onun için bir suçlu aramayın. Suçlu aramayın. Hisse düşerken bir suçlu aramayın. Kimse size zorla hiçbir zaman bir hisseyi sattıramaz. Bir hisseyi aldıramaz. Sadece etkilenebilirsiniz. Bu da doğaldır. O da sizin kendi bilgi, kültür, anlayış ve kapasitenizle alakalı. Benim düşüncem bu. Bazısı çok etkilenir, bazısı az etkilenir, bazısı hiç etkilenmez. Çünkü ben uzun vadeciyim, 3-5 yıl, 10 yıl ben bu hisseyi tutacağım diyorsa gerçekten yatırım değeri konusunda yatırım olarak bir hisseyi aldıysa zaten endeks yukarı çıkmış, aşağı çıkmış, kriz olmuş, şu olmuş, bu olmuş, o hisseyi sadece hissenin fiyatını etkiler. O hisseyi fiyatını etkiledi diye o hisse performansında hiçbir şey kaybetmez. Mesela hani bir de örnek verdim, şişe camı söyledim. Dikkatli izleyen kardeşlerim bilir. Dedim ki şişe cam 46 liradan 38 liraya geldi. Bu hisse dedim çok ucuz dediniz. Ama ben her zaman şuna bakarım dedim. Bir hissenin nereden düştüğüne değil, nereden gittiğine bakarım dedim. Belki dedim endeks 3500 4000 aralığına, 4100 aralığına geldiği zaman o hisse 22-23'e de gelmeyeceğinin kimse garantisi yok dedim. Kimse garanti veremez. Bunu da söyledim. Ama sonunda da dedim ki hisse şu anda bana göre ucuz mu? Evet ucuz. Hisse 40 da ucuz, 50 lira da ucuz. Fakat kısa ve orta vade düşünenler için hissede geri çekilme olabilir dedim. Ve bilançosu geldi cuma günü, yukarı gitti. Yukarı gitmeyen kaç tane hisse var? Hangi hisse yukarı gitmedi? 2 gün önce endeks sert düşüş. Ertesi gün perşembe günü eksi 4.80 devre kesecek, kesmek üzere artı 1,5 kapatıyor. Volatilite gerçekten çok aşırı oynak. Bunu kimse kestiremez. Hani şunu da söyledim. Borsada hiçbir şey %100 garanti değildir. Peki ne yapacağız? Şimdi ne yapalım? Lafı fazla yine uzatmayalım. Şimdi ne yapalım? Veya ben ne yapacağım? Değil mi?
Şimdi saygıdeğer arkadaşlar, şimdi özellikle şunu söyleyeyim. Hani o Perşembe günkü videoda da sizlere şöyle anlattım. Dedim ki SPK çeşitli önlemler alabilir. 2 gün önce söylüyoruz. SPK çeşitli açığa satış, yukarı satış, aşağı satış önlemleri alabilir dedim. Ama dedim biraz geç kaldı. Herkesi döktüler, yavaş yavaş toparlama başladı. Endekste toparlama başladı mı? Evet, Cuma günü bir alım var idi. Fakat bundan 15-20 gün önce de aynen buna benzer bir hareket oldu. 3-4 gün borsa yukarı yukarı aşağı aşağı aşağı, sonra artı 5 yapmıştı yine aynı cuma günü. Ve pazartesi günü endeks açtığında biraz yukarı eksi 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 3-4 gün eksi gelmişti. De diyorum ya, piyasa, ortam, siyasi gerginlik çok fazla. Şimdi cuma günü artı 5 açtık. Artık dip bitti. Bundan sonra hep yükseliyoruz. Anlamı taşımasın. Bunu grafikle çalıştım. Size hemen o grafiği anlatayım. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımız zaman bu günlük bir grafikte şöyle fazla zamanınızı almamak için çalıştım. Şöyle biz bir düşüş trendindeyiz. Bak dikkat edin. Biz bir düşüş trendindeyiz. Şimdi bizim endeksimiz nerede şu anda? 4997, yani şu noktada. Hemen oraya bir trend çizgisi atayım. 4997, yani buradayız. Biz buraya geldik değil mi? Buraya geldik. Şimdi buraya geldik. Buradan en yüksek gideceği yer, yani düşüş trendini kırması için, yani şu anda baktığımız zaman bir düşüş trendi içerisinde aşağı doğru yön olduğunu görüyoruz. Bak burada düşüş trendi, hemen biraz geriye gidelim. Burada yükseliş trendi bak. Gidiyor, geliyor, gidiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bir yükseliş kanalı. Bu ise bir düşüş kanalı. Bunu unutmayın. Ben düşüş kanalında olduğu için sizleri uyarıyorum. Yükseliş kanalına girmesi için en sonki görmüş olduğu şu tepe noktasının, yani 5379 seviyesinin üzerinde kapanışlar yapması lazım. Şunun rengini de siyah yapayım, biraz karışıyor. Yani bu seviyenin üzerinde kapanış yapması lazım. Eğer bu seviye üzerinde kapanışlarına devam ederse bu hafta içerisinde, hatta o videomda da söyledim ben de %100 nakite geçsem de, ben seçimden önce de yani endeksin 6200-6300 seviyesini göreceğine de inanıyorum dedim. Onu da dedim. Ama dedim ki endeks 3500-4000 aralığına da gelebilir. Şu andaki fiyatları o zaman göremezsiniz.
Endeks şu andaki benim atıyorum bir tane hissemin fiyatı atıyorum 40 lira. Endeks 3500-4000 aralığına veya 4100 aralığına geldiği zaman senin hissenin fiyatı 40 liradan 30 liraya gelir. 32 liraya gelir. Belki daha da aşağıya gelir. Sert düşüş olursa 25 liraya 23 liraya da gelebilir. Ben size bunu söylemeye çalıştım. Şimdi bazıları yine burada yine söyleyecek. Yine bu kıvırmaya başladı, kıvırtmaya başladı yazmış bir tanesi. Arkadaşlar kıvıran kıvırtan kimse yok. Öyle bir dünya yok. Her zaman sizleri korurken, Allah razı olsun derken gerçekten çok mutluydum. Ve yine mutluyum. Çünkü gelen yorumların sadece %5'inde olumsuzluk, %95'inde yine olumlu hareketler var. Şimdi pazartesi ne yapalım? Yani ben bu özellikle volatilitenin devam edeceğini, dalgalı hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Endekste <coughs> az önce grafikte baktığımız gibi yani 5380-5400'e kadar bir hareket, oradan tekrardan bir satış gelme ihtimalini görüyorum. Yani illa ki şimdi hemen gene şöyle bir anlam çıkmasın. Şimdi 5400 dedik ama 5250-5300 seviyesi aralığında da bir direnç noktası var. Oralara kadar gidip oradan da bir satış yiyebiliriz. Ondan sonra ne yapacağız? 5000 seviyesini takip edeceğiz. Yani seçimden önce ben kesinlikle %100 borsaya girmem. Farklı enstrümanlarda değerlendiririm. İşte paramın bir miktarını KKM'ye koyarım. Bir miktarını az bir miktar para kazanmak için değil. Paramı korumak için altın alırım. Paramı korumak için bir miktar fonlara giriş yaparım. O kadar. Dolar, euroyu asla düşünmüyorum. Onu özellikle belirteyim. Bu şekilde sepet yaparak, yani pazartesi endeksimizin bir miktar yukarı aşağı dalgalanma, yukarı aşağı ve pozitif olarak hareketler edeceğini düşünüyorum. Peki ne yapılır? Yani nakitimizin %20'lik 30'luk kısmıyla alıp tekrar 300-350 seviyesine, 5300-5350 seviyesine geldiği zaman realize ederek böyle trade yaparak hareketler yapabiliriz. Hemen bir de şunu dikkatimi çekti. Şimdi arkadaşlar sen dedim ben zarar ettim diyen kardeşlerim için birkaç tane hisse açayım. Örnek açayım. Neyi açayım? Mesela şöyle baktığımızda şuraya şey yazalım. Mesela bir saniye. Evet. Tekfen hissesine bakalım. Ben dedim de işte sen dedikten sonra hisse düştü de şöyle oldu da böyle oldu diyen arkadaşlarıma şunu hemen açayım. Bu günlük grafik. Günlük grafik. Tamam mı? Şu her mum bir günü ifade ediyor. Her mum bir günü gösteriyor. Şöyle bakalım. Şöyle baktığımız zaman şunları da bir temizleyelim.
Şöyle baktığımız zaman burası cuma günü, burası perşembe günü. Perşembe günü açılışta veren kardeşim kaçtan açmış ve hatta yukarıyı da görmüş 39.14. Şurası 39.14. Saat kaçmış arkadaşlar? Perşembe günü. Perşembe günü buradan satamadım. O zaman 37.5'tan 38'den sattın. Bak bu perşembe günü. Cuma günü kapanış %5 yapmasına nazaran 34.52. Yani ben 38-37'den sattım. Ben de vardı, sattım, kendim söylüyorum. Sattım ama nereye kadar geldi bu? 31'e kadar düştü. 31. Ondan sonra ben söyledikten sonra buradan satan burada 31'e düştü ve beni arayıp teşekkür edenleri vardı. Allah senden razı olsun ve beni çok mutlu etti. Ondan sonra cuma günü yükseliş olmasına rağmen hala bizim söylediğimiz yer bak 38, 34. Hemen onu da ölçeceğim. Onu da ölçeceğim. Hani zarar ettim diye en tepeden. En tepeden kapattığı yer. 36, 30. Bunu bir 45 dakikalığına getireyim, 4 saatliğine getireyim. Günlükte fazla belli olmuyor. Şöyle bakalım. En yüksek gördüğü yer 34, 52. Biz size buradan sattırdık mı? Bak. Perşembe günü. Şurası. Perşembe günü burası. Adı buradan satmadın, buradan sattın. 36'lardan. Yine sen 34'sün. Yine senin karın. Bak yine karın. Şuradan sattığını farz edin. Buradan. Yani 36'dan sattın. Şu anda kapanıştaki fiyatta hala %3,5-4 kârdasın. Petkim diyelim. Petkim. Petkim. Petkim'e bakalım. Birkaç tanesine bakacağım. Çok fazla var da birkaç tanesine. Şimdi hemen bakalım fazla lafı uzatmadan. Burası ne zaman? Çarşamba günü. Burası ne zaman? Perşembe günü. Kaçmış? Perşembe günü. Bak. Perşembe günü. Çarşamba. Biz çarşamba günü video çek, perşembe günü. 15.72'den sattın. Kaçmış? 16. Karın ne? Hani çok zarar ettim diyenler için söylüyorum. Karın %1.76. %1. 1.76. Hadi 2. Bu mu seni zarar etti, pişman etti, öldürdü? Bu mu öldürdü seni? Ama burada satmadığın zaman ta 14.40'a geldi. Ben söyledikten sonra bu hisse 14.40'a kadar düştü. O zaman çok seviniyordun. İyi ki satmışım. İyi şimdi sen sattığın yerden %1 zarar ettin diye. Bu mudur bütün hakaretleriniz? Ben sizin için buradayım. Ve devam edeceğim. Devam edeceğim. Bir tanesi çok güzel yazmış. Meyve veren ağaç taşlanır diye. Ona da çok teşekkür ediyorum arkadaşım. Onu da hemen birkaç tane daha yazayım. Ne yazayım böyle? Ne yazayım, ne yazayım mesela? Bursa Çimento. Bir tane de çimentodan yazalım. Aklıma geldikçe yazıyorum kendi hisselerimden. Bursa Çimento. Bak görüyor musunuz? Kaçtı fiyatı? 5.12 Perşembe günü.
5.10, 5.12 falan filan. Kaça geldi? 4.46'ya kadar düştü ben söyledikten sonra. Şu Perşembe günü 4.47, 4.46'ya geldi. Ondan sonra toparladı. Enteresan şekilde toparladı ama hala benim söylediğim yerin altında. Bu kadar panik olacak, bu kadar sıkıntıya girecek. Ha bir de ulaşımla yazayım. TAV mesela. TAV. TAV Havalimanı. Bakalım. TAV Havalimanı. Perşembe günü kaçmış arkadaşlar? Bak burada Perşembe. 79.85. Kaçmış? 80. Sana zarar, karı ne? Benim sattığım dediğim yerde itibaren karı ne? %1. Bir bile değil. Bir bile değil. 0.50. Yani yapmayın. Bunu yapmayın. Yani demek istediğim şu. Perşembe günü sattık. Eyvah yandık. Endeks hisseler %8-10 yukarı gitti. Bu düşüncede olanlar var. Ya biz perşembe günü sattık ama biz sattıktan sonra en az %7-8-10 aşağı gittiyse ondan sonra tekrardan geri biraz toparladı ve sattığımız yerin %80'i hala altında. Biraz bazıları %1-2 yukarıda. Hadi 3-4 yukarıda olsun. Bu kadar şeye gerek yok ki. Bu kadar hakarete gerek yok. Sizler için buradayım ve olmaya devam edeceğim. Pazartesi ne yapacağız arkadaşlar söyleyeyim. Yani açılışta bir miktar beğendiğimiz hisselerden kademeli alış ve ondan sonra 5300-5350 aralığına 400'e yaklaştıkça da tekrar portföyü boşaltış. Trede. Peki 5400 üzerindeki kapanışlar neye devam ettirebilir? Yani hani diyorum ya, ben endeksin seçimden önce çok dalgalı olacağını, çok çalkantılı olacağını düşünüyorum. Yani bir hani dedim ya, belki 6200'leri de görebiliriz ama oradan sert satışları da görebiliriz. Ama 5400'den sonra tekrardan bir satış, yani 4500, 600 hatta 4150 seviyelerine gelmeyecek diye bir şey yok. Siyasi bir kriz, olumsuz bir hareket, olumsuz bir bildiri gibi. İşte bir konsolosluklar kapandı, neyi bellisiz, endeksi sizler de gördünüz. Yani Türkiye'yi bozmak için, ortamı bozmak için, germek için, mevcut hükümeti düşürmek için, piyasayı bulmak için, Avrupa'dan, Amerika'dan, oradan Türkiye'yi karıştırmak için çok şeyler yapılıyor. Çok ama çok dikkatli olmanızı sizden istirham ediyorum. Onun için %100 kesinlikle borsada durmamak, paramızın %25-30 ile trade şeklinde geçirebiliriz günümüzü. Onun için bu şekilde takip edilebilir diye düşünüyorum. Tamam arkadaşlar. Yani bir hisseyi alırken de lütfen hiç kimseyi suçlamayın. Kendinize iyi bakın. Bu videolarımız devam edecek. Hangi hisselere yoğunluk verebiliriz? Onu da önümüzdeki hafta içerisinde çekeceğim videosunu. Görüşmek üzere arkadaşlar.